Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi e, masamızı tabure yapıyoruz. İlk önce sıra, sonra tabure yapacağız. Şimdi bacaklarını ayarlıyoruz. Evet. Taburemizin bir tanesini yaptık. Böyle. Tabure değil tabii, bu sıra oldu. Sıramızın bir tanesini yaptık. Bir tane de diğer karşı tarafına yapacağız. Sonra iki yanına da tabure yapacağız. Evet, burası babamın atölyesi. Dört bacağı ayarladık. Kenarlarına tahtaları ayarladık. Sabitleştiriyoruz. İki bacak, iki karşılıklı bacağı bu şekilde sabitleştireceğiz.
Sen cukla.
Hı? Yağmur yağıyor bu arada. İki bacağına da tekrardan alttan, alt tarafından birer tane daha böyle e, tahta çakacağız. Şerit sağlamlaştırmak amaçlı.
Diğer, diğer ayağını çakıyoruz. Şimdi ayağın bir tanesini şu şekilde hazırladık. Bakın. Çift taraflı. Diğerini de o şekilde hazırlayacağız. Hazırladıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz tahtaları çakacağız. İki tane karyoliye yanı vardı. Şimdi onları biz e, kestik. Tam bir metre oldu. Bu şekilde. Diğer yanını da çakıyoruz. Bu şekilde. Bunu bu şekilde sabitleştirip altına bir çıta da, kalın bir çıta da çakacağız. Tabure sıramız tamam olacak. Daha sağlam olsun diye tam altından bir tane daha kalınca bir şerit geçiriyoruz.